Teşekkür ederim.
Size bir kahve yapalım, buyurun.
Çok mersi Neval Hanım.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun. Siz üstünüz nereden ıslandı öyle? Ha.
Şu anda <laughs> kıvırcıklar şey yaptım.
Bu, bu ne ya? Profiterol mü bu? Elma profiterol galiba.
Evet, gece yaptım onu geç saatte. Programdan sonra gittim geç saatte.
Aa! Ama niye zahmet ettiniz?
Önce olur mu öyle şey?
Aman kim yiyecek canım?
Sizin için daha için. Ben zor kurtardık bir cam kap.
Yemedi mi ki o?
Birini bitirdi, bu ikinci kap. Bitirmez mi hiç?
O seni kesmez ama hamur olan profiterol değil bu. Elma profiterol. Sağlıklı bir şey. Sana gelmez sağlıklı şey.
Elma, bisküvi, ceviz.
Zuhal Hanım, malum sürekli acıkıyorum. Yemeyeceğinizi bildiğim için bir kısmını yedim ama size de bıraktım.
Dolma tatsaydın sarma.
Tam tersi.
Ondan da tattım.
Maşuk seni soruyordu demin. Mikser nerede, mikser nerede dedi.
Maşuk sürekli beni soruyor.
Ama aslında seni sormuyor. Çekirdeğim nerede diyor. Çekirdeğim yok, çekirdeğim yok deyip duruyordu.
Çekirdek.
Paylaşıyorum Zuhal Hanım.
Paylaşmak öyle olmaz. Paylaşmak bir miktarını başkasına vermiş. Sen hepsini almışsın. Gene hayvanın kabı boş, baktım şimdi.
Oraya da mı yetişiyor? Çekirdekten bırakmıyor maşuka.
Aa, tabii tabii ay çekirdeği yiyor.
Hadi buradaki yemekler bitiyor, bir de çekirdek kalıyor bak.
Hah, işte günün kahramanı Seher.
<laughs>
Hoş geldin. Operasyona hazır mısın?
Aynen hazırım.
<laughs> Hadi kolay gelsin. İki buçuk saatini
Buradan.
Teşekkür ederim.
başlattım. Kuru dolma mı getirttim dediniz?
Yok, kuru patlıcan salatası için dilimlenmiş kuru patlıcan.
Patlıcan mı? Ha, kuru patlıcan. Aa, salatası için.
Küçük dilimli. Evet, aynen aynen. Ben de böyle bir bakayım.
Güzel.
Getir suyu.
Evet, Seher demin dedi ki bana dedi jürilik yapmasın dedi ama sana jürilik yapacak olan dört adet kayınvalide olacak masada.
Sen de biraz
Kolay gelsin diyorum sana. Bol şans diliyorum sevgili Seher.
Teşekkür ederim.
Kayınvalidelere de bol şans diliyorum bugün için. Dünün e, rüzgarı dinmeden bugün tekrar bir yeni bir dalgayla e, Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasıyla karşılaşacaklar. Bence kalın giyinsin kayınvalideler bugün.
değil mi? Tam tersi. Evin içinde olduğumuz için öyle <laughs> giyindik ama dışarıyı bilemiyoruz.
Yok yok, ben ondan bahsetmedim.
Ha evet.
Mecazi anlamda soğuk rüzgarla esecek.
Ha öyle mi, pardon. <laughs> Ya sormayın.
Dün neler oldu öyle ya?
Gelin hanım nedense oklarını bana dedi ki masamı so şey sabote ediyorsun dedi.
Niye öyle bir şey dedi size? Sabote ediyorsun dedi.
Sana dedi bir de üstüne yetmemiş gibi sana dedi bir meyve tabağı hazırlasaydım da alevlendirseydin onu dedi. O nasıl bir sözdü ben anlamadım yani.
Aslında sabote etmedi. Meral Hanım hani olanları konuştu ama gelin hanım zaten bize fırsat vermedi. Kendini çok savundu. Üste çıkmaya çalıştı ve bizi bastırmaya çalıştı.
Neval Hanım olması gerektiği gibi konuştu. Sabote etmedi. Kimse buraya gelinleri sabote etmeye gelmiyor. Sonuçta bu yemek yarışması. O yüzden yemeklere kıvamını tutturamadığı için Neval Hanım da çok eleştirdi.
Öncesinde yememişler hiçbiri. Omlet gibi olmuş dediler yani, tamam, içinde onun yumurta var, süt var, yoğurt var.
İster istemez üçünün birleşiminden bir şey çıkacak ortaya. Ama onun savunduğu kadar ekşi ve kesilmiş değildi yani.
Yani açtı.
Duydun mu Seher dünkü konuşmaları?
Dedim gelinim yapmayacak sinirli ama büyüklerine öyle bir şey söylemeyecek.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben tam hatırlamıyorum. İlk eleştiriyi kim yaptı etle ilgili?
Karşımdaki bir gün önceki yar- yarışmacı yaptı. Hani evet masası patlayan.
Nursel Hanım mı? E niye siz zannetti ki dünkü gelinimiz siz başlattınız o e, eleştiri.
Hayır.
Ama herkes yapıyor tek tek zaten.
Ve ben şuna eminim yani.
Ama herkes aynı şeyi söyledi.
Yok diyor, bütün masayı sen yönetiyorsun diye senin yorumuna göre dedim.
Ama bir saniye, ben de dahil e, elbasan tava ile ilgili e, bu arada ben arkadaşlarımla tekrar bir fikir seyahatinde bulundum dün çekim sonrası.
Elbasan ve çorba. Evet.
E, internetten de baktım. Bizim daha evvel programımızda da yapıldı. E, hatta buldum internetten o görüntüleri. Üzeri böyle kabarık. Hayır, kesilmiş.
Kesilmişti dedim.
Yumurta, yoğurt, limon.
Hayır dedi. Çökelek gibi olmuştu.
Maalesef bravo. Çekelek tadı vardı. Fırında çok mu tuttu?
Omlet gibi duruyordu.
Ne yaptı mikser? Sen buradaydın. Mikser olay anında neler oldu anlat bize.
Yo ben
Zuhal Hanım kesinlikle kesildi. Zaten gelin hanımı da uyardım. Fırında çok kalıyor dedim. Hayır bir şey olmaz dedi. Beni dinlemeyerek yine kaybetti.
İşte mutfakta bazı şeyleri dinlemeyince olanlar oluyor.
aynı. Ve
Sanki bugünkü kızımız çok dinleyecek de Zuhal Hanım.
bugünkü kendine başı buyruk. Başına buyruk. Sadece lezzetlerine bakabileceğim.
Biraz inat var dedi kayınvaliden. Dik başlıdır. Dünya yansa var diyorsun.
Laz damarı var. Bir Laz damarı var.
Dünya yansa o bildiğini okur dedi.
Rizeli. Sıcak su koydum ben sana.
Zuhal Hanım zaten yemekleri de zor değil ki.
Basit mi diyorsun menüsü?
Çok basit Zuhal Hanım.
Önemli olan lezzet bence.
Evet.
Zaten ilk günden kayınvalidemiz Neval Hanım en çok lezzete önem veriyor demiştim.
Evet.
Ha evet öyle dedi. Herhalde dedi gelinine güvenemiyor ki dedi.
Evet.
Lezzete önem veriyorum diye bir diyor kılıf uydurdu diyor.
Güven, güvenmeseydim alıp gelir miydim bunu?
Bu diyor. Bu diyor abla.
Alıp gelir miydim mikser?
Alıp gelir miydi?
Bu kadar basit yemekleri yoldan geçen birini çevirsek o da yapar.
Ya kalkıp dün de börek açmıştı sözde pırasalı.
Yapar.
Nedense pırasalı olduğunu bildiğim halde patates lezzeti aldık. Hani püre gibi içindeydi.
Biraz hamur nişasta şeyi vardı, tadı vardı.
Hayır onu da kabul etmedi. Ben pırasalı böreği yedim.
Hiçbir şey kabul etmedi.
Alakası yok yani.
Tatlı geldi. Israrla ki tatmama gerek yok. Ya olur mu tatmanıza gerek yok. İnsan yaptığı yemeği normalde kendi evinde bile pişirse ailesine bir tadarsın.
Evet. Yeri geliyor ben de diyorum ay bugün istediğim gibi olmadı.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Tatlı geldi. Dedim ki nasıl olmuş?
Tatlı muhteşem.
Hmm, güzel canım dedi ama surattaki ifadeden o da çok bence beğenmedi de.
Ne?
Artık de diyecek bir şey yok.
Tatlısı mı?
Hayır etini etini tatlı geldi ya.
Ha.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Seher.
Efendim?
Mikserin şöyle bir haklılık payı var. Kayınvalideler yüzde yüz basit diyecekler. Ben lezzete bakıyorum. O önemli değil. Ama kesin diyecekler.
Menüye mi basit diyecekler?
on yedi yıllık gelin bir el açması bir şey yapmadı mı diyecek. Fix zaten hep söylüyorlar.
El açması avcı böreği zaten olmuyor ki.
El açması yapanları da gördük.
İşte o zaman niye avcı böyle yaptın? El açması bir şey yapsaydın diyecekler.
Ama dünkü de yaptı.
Eti koymuş, güvece koymuş, fırına vermiş, getirmiş diyecekler.
Geçen Şimdi şu var. Önceki önceki gün sen, sen şey semirsek yapmaya kalktı, yapamadı.
Diyecekler de diyecekler.
Keşke hazır yufkaya koyup lezzetli bir şey sunsaydı o içle bize gül böreğiyle çevirseydi.
Ben önemli olan lezzetin olduğuna inanıyorum.
Diyorsun.
Yani e, bir makarnayı yapmak da var,
Koştum.
E tabii ben de hep aynı şeyi söylerim.
yapmak da var.
Ben de söylerim.
Niye avcı böreğini seçtin o zaman?
Aa, ama gelinimiz nasıl yapmıştı makarna?
Hangisi?
Ardahanlı gelinimiz balık tako yaptı.
Ha, elaç.
Karidesli el yapımı makarna yaptı.
Evet, onu hatırladım evde. E, kendi evimde çekimde.
Bak şimdi evet hem Meş Nesrin hem birinci oldu hem meşakkatliydi yemekleri gerçekten.
Evet. Evet.
Yani el yapımı ilk kez makarna yedik ve muhteşemdi.
Ya
Tekrar söylüyorum. Ee, köşe yazarları yazdılar.
açıkçası
Ee, hatta biz seyrettik dediler. Sağ olsunlar. Ee,
açıkçası ben zaten sizin puanınıza önem veriyorum. Kayınvalidelerden çok izliyorum. Genelde de tahmin ediyorum kaç vereceğinizi.
şimdi herkes kadar benim de puanım önemli tabii ki.
İşte ne diyorum?
Fakat şöyle bir şey oluyor. Aşağı yukarı e, hemen hemen aynı puanlar verildiği için üç aşağı beş yukarı kayınvalidelerimiz sağ olsunlar bir iki tanesi harcıyor çok yüksek puanlar kullanmadığı için e, sonuç olarak tabii ki benim de puanım etkilince e, herkesin puanı gibi benimki de neticeyi etkiliyor.
Doğrusunu siz veriyorsunuz. E, sizinki bence en doğrusu.
Ama şu benimki şöyle, ben şöyle bir puan veriyorum.
Tarafsız sizin puanınız. Tarafsız.
Ben tarafsız, objektif ve lezzete odaklı.
Evet işte o onu demek istiyorum.
Ve ben her zaman söylüyorum ana yemek çok çok önemli. Tabii ki diğer yemekler önemsiz mi? Değil. Ama ana yemek olmuşsa ben kolay kolay puan kırmam.
Dünkü gelin çok konuşuyordu. Biraz baskınıydı yani. Ne kadar baskın olursa olsun. Yani biz de cevabını verdik.
Dün ben dört verdim. Dört hakkıydı.
Gelinimin üstüne çok gittiklerini düşünüyorum. Bugün de onları göreceğiz bakalım. Ben de aynısını eleştireceğim.
Mikser, sen dünkü tatlıdan yiyemedin değil mi?
Aslında bana da yapmıştı bir tane Zuhal Hanım ama yiyemedim.
Çok güzeldi karamelli falan değil mi? Ama trileçe de çok güzel bir tatlıdır.
İnşallah hayırlısı.
Aldın mı manda sütü? Aldırdın mı?
Nereden bulacak?
Onu bulamadığım için normal sütten yapacağım.
Ha, doğru. Ama normal sütten de çok güzel yapanlar oldu
Buradan.
Ay ben niye bunu çıkardım?
trileçeyi. Sanki adeta manda sütü, keçi sütü varmış gibi çok güzel de yaptan, yani yaptılar gelin.
Gelinimiz de on yedi yıllık yapabilir herhalde. Ben şüpheliyim Zuhal Hanım.
Aa, herhalde yani niye öyle şeyler söylüyorsun sen arkadaşım?
Benim motivasyonumu düşüremezsin.
Bak planlı programlı.
Dün en büyük beğendiğim tatlısıydı.
Tatlı gerçekten.
Gerçekten güzeldi.
Güzel.
Ama nedense beni hedef gördü sadece dün.
Zuhal Hanım, Ceylan finalde görüşürüz mikser. Asıl hesabı o zaman soracağım dedi.
Ceylan geliyor. Cuma günü hesap sormaya geliyor.